Selam dostlar, bugün nasıl otomatik altyazı yazılır gösteriyorum, çek.
İncelediler.
Otomatik altyazılara basın.
İncelediler. Mutluluğun formülünü bulmaya çalıştılar. A B D'nin ünlü üniversitesi Harvard o ilginç araştırma incelediler. Mutluluğun incelediler. Mutluluğun for incelediler. Mutluluğun formülünü bulmaya çalıştılar. A B D'nin ünlü üniversitesi Harvard o ilginç araştırmanın sonucunu yayınladı. İşte mutluluğun formülü.
Abone ol, like at.